Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Ta- T E A S K oynuyoruz. Ee, Roblox askeri kamp tanıtımlarına devam ediyorum. Ee, bugün T E A S K gezeceğiz. Başlayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar bir binamız var. Böyle güzel. Çok güzel yapmışlar. Ben beğendim binayı. S T S partları da şurada çok fazla S T S var. Yani çok güzel olmuş bu. Ee, burada da küçük bir helikopter var. Herhalde operasyon modu ekleyecekler. Çok güzel olur. Ee, ne yapacaklar acaba? T P'liyorlar. Ne yapıyorlar? H G H B. Hoş bulduk. Ee, video geleceğim. Video çekeceğim. Çekiyorum geleceğim dedim. <clears throat> Ee, şu an o parkur alanı fena değil de çok boş yapmışlar. Bir, birkaç şey daha ekleyebilirlermiş de. Ha heh buradalar. Ee, Atatürk heykeli falan da baya güzel. O burada silahlı V S fena olmaz. Poligon. Koşu alanı falan da baya güzel olmuş. Anasını satayım. Şuna bak lan. Çok güzel. Yani bir kampa göre güzel. Ee, gene bir sword fight alanı var. Ee, hava kuvvetlerine bakayım. Baya jet var. Anasını satayım. Mobil jet. Mobiller de sürebiliyor ha. Gelip sürebilirsiniz. Ee, kıyafetlerine o arabalara bak. Arabalar da böyle. Ee, kıyafetleri de gösterelim hemen. Kıyafetler de güzel. yüz seksen bir triggers falan. Baya güzel kıyafetler. H R denetim falan. Adamlar baya yapmış ya burayı. Yapmış yapmış. Ee, H K T H K T K ne ya? Neyse. Sorgulamayacağım da. Base böyle arkadaşlar buranın. <clears throat> Şimdi şuraya bir bakacağım. Ee, kara kuvvetleri ha. Tank olması lazım bunlar. Biraz yüklensin. Bir şey değil mi? Tank güzel olur buraya da. Bu ne? Kirpi mi bu? Büyük ihtimalle. Ee, bir bakayım bunun kıyafetlerine de. Kıyafetleri de güzel lan. Burayı bayağı detaylı yapmışlar. Hmm. Bekle geleceğim. Ee, aslında fena değil. Zaten o arkadaş dedi bana. Yani biraz fazla hayran bana galiba. Bura nere? Deniz kuvvetleri mi bura? Kara Kara kuvvetleri mekanik onarım. Oo bak. Bak hiçbir kampta görmedim ben bunu. Çok değişik. Güzel yani. Adamlar yapmış yani. Bu işi beceriyor bazı kişiler de. Bakayım. Jandarma, askeri inzibat, Aziz. Aziz'in arabaları güzeldir. Bunun kıyafetlerine de bakalım. Free mi? Yok, kol bandajları falan. Yok, bunlar çok free gibi durmuyor. Yok yok, bunlar free değil.
Şöyle bir girişi var. Ee, fena da değil giriş, bakayım. Ama şu kötü olmuş. Yani çok iyi olmamış da. Yani toolbox olması kötü olmuş. Bu da hiç fena değil. Aslında buraya da büyük bir Türk bayrağı koyulabilirmiş de. Komandolar atlıyor ya böyle bir yerden. Şuradan falan aşağı atlıyorlar ya. Onu yapmışlar herhalde, anlamadım da. Konser alanı galiba bura, bilemedim. Bura nere? Sağlık merkezi yapmışlar ha, tıbbi. Tıbbi merkez. Ee, bakalım tıbbi var mı? Demir pençe direnişi. Hmm. Bakayım sağlık. Fena değil sağlıkta, bakayım. Acil M R emergency. Ha, doktorlar, ameliyathane. Sağlık merkezi falan da yapmışlar. Bu map bana tanıdık geliyor ama nereden? Ee, Opet falan yapmışlar galiba. Aynen, benzinlik var. Buraya aslında şey bir tane bot koyabilirlermiş böyle konuşan. <clears throat> Mesela böyle geldiğinde ne yapıyorsun kardeş, ben benzin mi alacağım falan diye böyle konuşan N P C koyabilirlermiş. O da Toolbox'ta var, sadece konuşmasını düzenleyeceğim. Bu ne? Adalet Sarayı. O. Bu güzeldir de bu Toolbox sanki biraz. Task. Güzel olmuş bak o yazı oraya. Ee, deniz kuvvetleri nerede acaba? Bir bakayım da. Ee, bura nere? Ne kanka? O sizi gezdik. Şu tarafa gideyim map'in biraz. Bu kara kuvvetleriydi. Tank bende çok yüklenmedi ama sizde yüklenir arkadaşlar. Benim bilgisayar biraz kötü de. Ee, map'in güzel mi diye sorarsanız güzel ya bence. Özel kuvvetlerdir aynen. Direkt şurada bir kıyafetler yok, bunlar değil. Bu arada siz o bakayım Team Delta, Team Özel Koruma Birliği falan yap yapmış adamlar baya. Bu ne? Nereden geliyor? Hmm. O smoke herhalde ya. Uçan smoke'unu oraya koymuşlar. Yanlış olmuş. Ee, deniz kuvvetleri şurada. Heh. Sonunda deniz kuvvetlerini de buldum. Deniz kuvvetlerinin gemisi bir saniye kastı. Heh. Gemiler var. Gemi güzel yapmışlar. Base'ler de bu arada güzel. Tim odasına bakayım. Bu arada bunlar da güzelmiş ha. Bakayım. Giyiliyor. Bunlar da bakayım. Otomatik apolet sistemi vardı. Ben deniz kuvvetlerinin olmadığım için giyilmez bunlar. Sizde olur ya bunlar. Girdiğiniz branşa göre. E, oyunun aktifliği şu an akşam e, arkadaşlar on buçuk. E, on buçuk olmasına rağmen harbiden iyi aktiflik çekiyorlar. Yani adamlar ne yaptı ne etti lan, Robux falan mı veriyorlar anlamadım.
Ba- e, bakın burada da böyle askerler var. Nöbet tutuyorlar galiba, bilmiyorum da. E, map güzel mi? Güzel arkadaşlar. Bayağı da büyük. Yani iki kıta gibi bir şey yapmışlar. Çok büyük map. Yani hani böyle sıkılacağınız bir yere benzemiyor çok. Ben şahsen beğendim. E, transferleri açık mı? Açık arkadaşlar. Transferler açık. Ee, arkadaşlar benim yap söyleyeceklerim bu kadardı. Map'in de tamamını gezdik. Bir sonraki videoda e, eğer sohbete yazarsanız, videonun sohbetine şu kampı gezebilir misin falan diye yazarsanız giderim. Mesela adam tas task'ı gez yazmış. Task'ı gezdik arkadaşlar. Güzel. Ee, siz de çağırabilirsiniz böyle arkadaşlar. Neyse, benim video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.